Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway oynayacağız. Yani anlamı kaçak öğrenci demek. Elbette herkesin de dersi sevmediği gibi bu sefer bunu da oyununu oynayacağız. Gerçek hayatta tabii kaç yıl çektik bunu ama oyunda da çekeceğiz. Başlayalım hocam.
Let's go!
Bak o da zaten gitmeye hevesli. Aha oyun oynuyor. Ne oynuyor hocam bu? Allah Outlast'a benziyor diyecektim ama. Andre. Aa, arkadaşımız bizi çağırıyor. Koş koş.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Arkadaşım burada, dışarı çıkabilir miyim diyor.
Did you finish your homework?
Ödevlerini bitirdim mi? Klasik soru.
Yes, all done.
Then show me your class journal.
Hepsi tamam. Notunu getir dedi galiba da. Bakalım ne aldık biz? A aldık kesin.
Wait, what's that?
100.
An F? Teacher's note? Misbehaved in class?
Evet arkadaşlar, sınıfta kalmışız.
Was goofing off! And yet you want to play outside!
Ya ne olacak, bir yıl daha okur çocuk ya.
You should be ashamed! Go study!
Allah aptal aptal bir şey dedi ama.
No going out for you! He's grounded today!
Bugünlük çıkmayacak dedim.
And watch out! If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Allah. İğrenç Allah var ya, kaç yıl ders ders ders. Hocam çocuğu gene derse başladık. Ne diyor hocam burada? Oğlum İngilizce'de burada bir anda Rusça'ya döndü. Bu ne oğlum? 610 610 ne lan böyle? Şimdi ne yapacağız?
No way! Me doing homework? Me and studying just don't go together.
Yes. Şimdi bizim buradan kaçmamız mı lazım? Vallahi hiç ders, şuna bakalım, bu okunur mu ya? Kaç sayfa? 180 184 bu böyle gider. Çok boktan bir şey. Aha dur, ailemin sesi geliyor. Şimdi büyük ihtimalle böyle kandıracağız. Bunlar içeri geldiği zaman ders yapıyor gibi görmemiz lazım ama bir yandan da kaçmamız lazım. Bak orada var ya, görüyor musun bak. Kız arkadaşıyla ne yapıyorlarsa artık biz de geliyoruz burada ders çalışıyoruz ya.
Oh, missed!
Dayı ne oluyor? Osuruyor mu orada, ne yapıyorsun, dur. Açabiliyor mu kapıyı? Şu bilgisayara bakayım da bir. Açılıyor mu hocam bilgisayar? Şifre koymuşlar arkadaşlar. Şifremiz ne olabilir? Altına sıçan öğrenci.
Well, where? Pass it!
Vallahi olmuyor. Bir dakika sal dayı. Ses geliyor. Ses geliyor hocam. Kapat ışığı. Ya da yak lan. Elektrik faturası fazla gelsin. Bir dakika dur. Şimdi mecbur buradan gideceğiz. Aa korktum lan. Babamız burada. Sanki korku oyunu oynuyorum ya. Adam maça dalmış.
I told them.
Sana söyledim diyor da. Hemen buraya geldim de burada ne var? Bok mu var burada? Şimdi ne yapacağım ben? TF Simulator'a benziyor bu arada. Soygun mu yapacağız, ne yapacağız? Bilgisayar bataryası yok. Bitmiş.
Ne yapacağız? Buradan kaçalım. Tamam da ben nereye gideceğim işte, bana onu söyle. Ben nereden bileyim böyle. Burada ne var? Burası bizim oda. Aha dışarı çıkacağım buradan.
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
See, you can do it! Why don't you always play like this?
Lan bağırma lan.
<laughs>
Bu da mı kilitli? Arkadaşlar anahtar bulmamız lazım. Ama nereye? Ama bu ne? Şarj. Bu şarjla laptopu şarj edebilir miyim?
Well, come on! What an...
Bu şarjla laptop şarj olmaz ki. Aa buraya girme. Burası tehlike hocam. Şimdi bizim şey de bulmamız lazım. Şifreyi bizim buraya koyacak halleri yok. Selam det. Şimdi hocam burada ne var? Başka bir şey var mı burada?
Something's pressing.
What are the plans?
I'll go to the toilet.
Aa şeyleri bir dakika. Sıçtık arkadaşlar.
I definitely closed this door.
Wait.
You thought I wouldn't notice.
This table wasn't standing like that!
Buraya saklandım.
Hey! Sitting in the closet?
Aha buraya geldiler.
Ha! Gotcha!
Allah belanı versin. Dayı sen ne yaptın az önce ya? Vallahi bir ders yapmak diye. Vallahi şunu kafana vururum. Ver lan şunu bana. Pis gerizekalı, ne yapmamı istiyorsun benden?
Well,
Tamam ben gidiyorum o zaman. Lan buraya da mı kilit çaktınız lan? Ne oldu lan bu? Ben ne yapmamı istiyorsun şimdi bana onu söyleyeyim de.
if you don't understand the good way, it will be the bad way.
The good way it will be the bad way. Ne anlatıyorsun usta ya? Ben geri mi gireyim eve?
I said run!
Niye kaçıyorum lan? Ben nereye gideyim ki? Gerizekalı yakalamaca mı oynayacağız?
I hate running.
He anladım. Burada tur atmamızı istiyor. Cezaya bak yakalandık diye. Şunu tırmanamıyor mu yukarı? Allah Allah.
Come on, come on, faster!
Oğlum bunun koşma tuşu da mı yok ya?
So you'll think the next time.
Vallahi var. Yakalanmamamız lazım arkadaşlar, yoksa ceza yiyoruz bok yoluna. Ne yapıyor lan orada? Ay senin gibi adam ben amına koyayım. Tövbe tövbe.
Last lap!
Son lap diyor bir de, İbneye bak. Sıçıyor orada, işiyor orada.
Look at...
Oh be bitti buna ya. Yürüyor bu, koşmuyor ki hocam. Bitti usta.
Good job! Now go study quickly!
Hızlıca dersimi çalış diyor. Gene buraya attı bizi. <clears throat> Şimdi ne yapmamız lazım? Bu sefer daha dikkatli olmamız lazım. Çok güzel.
Oops! Someone wrote. I should check.
Az önce fena yakalandık. Aynısını yapmamamız lazım.
Aynı hataya düşmemek lazım yoksa mahvolur ama aldığımız eşyalar bize kaldı. Bu çok güzel bir şey. Aldığımız eşyaların bize kalması güzel. Burada bizim aile var.
Stop. Something's not right here.
Odada arkadaşlar maç izlemiyor. Oraya gidemeyeceğim.
Aha! You thought I wouldn't notice the open door.
Daha doğru mu bir şey diyor da anlamıyoruz, dur.
Well, you're going to get it now.
Ananı avradınız.
Eh?
Arkadaşlar 20 squat yapmamı istedi ibne.
4, 5, 6.
Oğlum bu nasıl bir ceza ya? 20'ye kadar böyle yapılır mı? Yine açtık kitabı ya. Allah Allah. Ne matematik hocam, bırak şunu. Bak sıçmışım. Bu ne ya? Sal şunu bir aç şuradan bir oyun ya. Ben miyim bak.
Good job! <laughs> See, you can do it!
Ya geliyor mu? Oğlum sıçıyor mu içeride, ne yapıyorsun? Bakmaya da korkuyorum şimdi. Tam bu ibne dalmış. Dayı sakın uyanma. Bunu alabiliyor muyum ben?
The team is full of idiots.
Şifre istiyor bu. Pasaport ne olabilir? Bakalım olacak mı? Olmadı. Gene fun falan diyor ama nereden bulacağım ki ben bunu hocam?
Just score already! Ah!
Nereden bulacağım, nereden? Burada yok belli. Arkasında falan mı yazıyor acaba? Böyle. Bakın bizimkiler orada arkadaşlar, bizim oraya gitmemiz lazım. Ne yapacağız, ne yapacağız? Oğlum şunu Allah adamın kafasında kırak ya. Vallahi var ya. H tuşuna basınca oyun bana ipucu verdi ki baktı gerizekalı. İpucu verdi. Aha.
I'm coming.
Aha. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ben bahçenin kilidini açmış olurum.
The team is full of idiots.
Tamam arkadaşlar bu gitti. Şimdi büyük risk. Burada bir yerde bir şey var.
Burada bir yerde bir şey var. Onu bence bulmam lazım. Çekmecelerde mi?
I have to go water the plants. Stop. Door.
Arkadaşlar sıçtık.
Open!
Yine bağırıyor kadın. Bağırma artık. Söveceğim sana.
Gena, come here! Our son has disappeared!
Yakalandık arkadaşlar yine.
Hey now! <laughs> Come out! We'll have some tea <laughs> with candies!
I need to create a smoke screen.
Ya ne yapacağım? Ben bunu açacakmışım ya. Oyunu neyse yeni öğreniyoruz şimdi. Daha önce de hiç oynamadık ya. Mal mal bakıyoruz sağa sola. Bu ne? Gelme.
Oh, you stop your rascatcha!
Aa, yakalandık arkadaşlar.
This is the third time already.
Yok artık. Ben böyle orospu çocuğu, ben böyle olacağını bilmiyordum. Pezevenk. Damon, how did I mess up so badly? I should have been more vigilant and cunning. Vallahi benim İngilizce yok abi ya. Abi. Difficulty level normal. Ha, bunun bir şeyi varmış ya. Ben ne bileyim sürekli de öldür öldür dayak yer yer geliriz dedik. Bir kere daha deniyoruz.
Let's go!
Buraları gördük zaten, geç. Oğlum ben bu ders çalışırsam var ya, dur.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Özgür olmak istiyorum diyor çocuk. Özgür yapacağım şimdi seni, dur. Şimdi çok basit, al buradan. Şimdi ben buradan şarj aleti alıyordum galiba. Nereden buluyordum ben şarj aletini? Kilitli burası. Burası kilitli. Buradan mı alıyordum? Anahtar. Arabanın anahtarını aldım. Sonra ne yapacağım? Allah belanı versin. Kapat şunu. Şimdi bunun batarya düşük. Ben anahtarı şeyi nereden buldum? Şarj aletini. Kasa var. İçinde para olabilir. Veya bilgisayar şeyi, şifresi. Ben şimdi o şeyi nereden buldum? Buradan buldum, buradan buldum. Hatırladım. Üstad yerler değişiyor mu ya? Şimdi hızlıca yapmamız lazım. Şimdi buna bastım.
Wait a minute!
What an idiot, huh?
Şimdi dışarı çıkacak. Elime aldım kitabı, çalışıyorum. Ne yazıyor burada bilmiyorum da.
Well? Who moved the table?
Aha. Ben ders çalışıyorum.
Do you take your mother for a fool?
Ya ne anlatıyorsun ya? Ne oldu? Niye bana vurdu bu? Ben gerizekalı, ben ne yaptım?
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Ya ne yapayım ben? Ay ağzına sıçayım, gene olan biz oldu ya. Ya burayı mı temizleyeceğiz şimdi? Bütün ayak işleri bu çocuk yapıyor zaten. Allah Allah.
Nerede boktan salak salak işler var, hepsi bana kaldı ya.
Very bad for you.
Heh, bitti. Şimdi bir daha aynısını yapacağız. Nerede bu? Büyük ihtimalle bu burada. Şimdi arkamıza iz bırakmamamız lazım. Yoksa fena yakalanıyoruz.
I'm coming.
Yoksa pis yakalanıyoruz, olmaz.
How do you strike?
Hocam bunun çıkması lazım. Çıktın inşallah. Hadi siktir git, tamam.
I need to create a smoke screen.
Hop, bu da tamam.
Are there kids fooling around?
Ders çalışıyorum hocam. Siktir git artık buradan.
That.
Do you take your mother for a fool?
Lan ne oldu lan?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Vallahi. Arkadaşlar gerizekalılıktan kaldık biraz. Herhalde onu hızlıca yapıp direkt basıp gitmemiz lazım. Veya her seferinde böyle mi yapacağım ben? Ne yapacağım? O şu el feneri iş yapar da aslında lan. Ne yapmamı istiyorsun? Bunu mu ayarlayayım? Ne yapayım üstad? Ya gene yer temizleme. Allah belanı versin ya. Vallahi bak. Bela okumayın diyorum ama.
I told him to study, but he...
Ya, tamam. Anahtar var. Dışarı çıkabiliyor muyum ki?
Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key.
Kapıyı aç. Buraya çıkmamızdan da nasıl yapacağız onu? Nasıl yapacağız? Şimdi ben buraya çıkmam lazım. Onu ayarlamam lazım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapabilirim? Kapılar sıkıntılı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine aynı taktik mi acaba? Bastım buna.
Wait a minute!
Anca böyle açılır çünkü. Ders çalışıyorum hocam. Ders çalışıyorum. Arkandan ben de çıkacağım.
What? Come here!
<sighs> Those rascals! Aha!
Aa, beni gördü arkadaşlar, geliyorlar. Gerizekalılar. Nasıl koşuyorsun lan bu kadar hızlı? Sıçtık ya.
This is the third time already!
Gene aynı bok oldu, Allah belanı versin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaçamadık. O zaman ne yapalım? Bir sonraki bölüme bırakalım. Bir sonraki bölümde kesinlikle kaçacağız. Şu an oyunu daha yeni kavradım. Nasıl mantık bilmiyordum.
Have you ever played Mattel? If not, go download it now!
Aynen aynen. Aynen aynen. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız, oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bay bay.